Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi de çok farklı gene bir video ile karşınızdayım. Yine seyahat tüyosu olacak video ile karşınızdayım. Bu biraz pahalı seçenekleri içeren araç kiralamadan bahsedeceğim aslında. Ama araç kiralamak isteyenler de aranızda olabilir. Peki en uygun, en ucuz şekilde araç nasıl kiralayabiliriz veya nereden kiralayabiliriz? Hadi ona bakalım. Şimdi sitemizin ismi Miniyol. Hemen basıyoruz. Şöyle bir site ismimiz var. Hemen buna giriyoruz. Sitemiz açılıyor. Bu sitenin önemi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Farkı yani ne? Bu site size birçok araç kiralama firmasının, şirketini önünüze koyuyor ve en ucuzu bulmanızı sağlıyor. Peki nasılmış? Bir de üye olan herkese 50 TL'de hediye çeki onlardan veriyorlar. Ayrıca bir güzel özelliği daha var. %5 kazanan indirim kuponu kullanın şimdi kirala. Tüm rezervasyonlarda %5'ini siz kupon olarak kazanıyorsunuz. Mesela nedir? Geçen bir arabaya baktım size daha video açmadan önce. 1800 lira civarında bir araçtan mesela %5'ini aldığınızda 95-96 lira falan bir para yapıyor. Bu sizin diğer kiralamanızda otomatikman öyle bir para birimine sahip oluyorsunuz ve 95-96 lira daha düşürüyorsunuz. Diyebilirsiniz ki bu çok ucuz, işte o sırf onun içinde kiralanır arkadaşlar. 95-96 lira da paradır. O yüzden mesela bir ürün alırken 100 lira da olsa indirimli olanı almayı tercih ederim. Eğer ürünün özellikleri aynıysa. O yüzden bence her türlü güzel bir şey yani. 100 lira da olsa cebinizde kalır. Ayrıca ilk yapacağınız üye olduğunuz anda 50 TL'lik de hediye çeki sizin oluyor. Bu da güzel bir kampanya bence. Şimdi yani aslında ben olduğum yerden aratırım ama gerek yok buna. Buradaki sitelerden gitmek istiyorum. Tek kötü yanı sizden önce birazcık baktım. Mesela Adana'ya baktım. Sizle birlikte de bakalım. 284 TL'den başlayan fiyatlar veriyor. Keşke ona bastığımda 284'lük yeri bana direkt gösterse ama göstermiyor. Ki 284'ü de bulamadım ama gene de uygun fiyatlar var. Hadi bir gidelim. Yani daha fazla şey yapmadan, sizi de yormadan gidelim. Kendi belirlediği tarihler arasında bir şey yapsın bakalım, bulsun bakalım bir. Şimdi tabii önüm çok yakın bir tarih. Bayrama denk geliyor mu, bayram gününe denk geliyor mu bilmiyorum ama yakın bir tarih. O yüzden günlüğü 805'ten araçları bulabiliyorsunuz. Yani bu arada bu Adana şehir merkezi olarak ben arattırdım yani. Onu da söylemiş olayım yani. Adana üzerinden gidiyoruz şu an. Ama tarihi ileri aldığınızda göreceksiniz. Ben tabii kademe kademe aldım. Kademe kademe aslında azalıyor. Nasıl oluyor? Mesela benim yaptığım bir tane göstereyim size. Eylül kirasıydı galiba. Şimdiden Eylül'de eğer bir araba kiralarsam 3 günlük Gördüğünüz gibi. Bir de şu sıralama ölçütünü önerilen değil, en düşük fiyat yapın. Gördüğünüz gibi Opel Corsa gibi güzel bir araca benziyor. Yani çok araç bilgim de aslında yok. Ama yeni modellere benziyor nedense. 398 TL gibi bir fiyata bu aracı kiralayabiliyorsunuz. Günlük 3 günlük olduğu için tabii ki de belki de ben bir haftalık yapsam daha da belki indirim uygulayacak. Bu arada sitenin şöyle güzellikleri de var. İşte fiyat aralığını seçebiliyorsunuz. Kiralama şirketini özel olarak istediğiniz bir şirket varsa onu seçebiliyorsunuz. Araç sınıfını seçebiliyorsunuz. Araç markasını seçebiliyorsunuz. Kilometre sınırını ve depozito sınırına kadar her şeyi seçebiliyorsunuz. Gayet detaylı. Bence yani ben tabii ki de bunu gidip kendim deneyimlediğim için demiyorum. Sadece söylentilere göre galiba en ucuzunu buluyormuş. Sadece bu. Ayrıca kampanyaları güzel galiba. Biraz korumalı da bir site yapıya sahip. Çünkü bundan önce gördüyseniz böyle işte ne diyordu? Ücretsiz iade falan bu gibi şeyleri de sağlıyor. Kolay iade mesela direkt bölümü var kolay iade diye. Ve o yüzden araç kiralayanlara yararlı olacağını düşünüyorum. Bir yer daha bakalım. Siteyi hemen kapatmayalım. Ama tabii ki çok ileri bir tarihte kiraladım ama arkadaşlar işte piyasa çok yüksek olduğu için bence bu fiyatlar normal piyasanın da altında bence diye düşünüyorum. İstanbul. Bu arada piyasanın altında olduğunu düşünmüyorsanız, fiyatlar gene de çok yüksek, şöyle bir site var, bu çok da iyi değil diyorsanız ya da sen çok yanlış baktın kral, hani böyle olmaz diyorsanız da yorumlarda lütfen belli etmeyi unutmayın. Sevinirim, böyle yaparsanız sevinirim yani. Şimdi başka yerlerden bakalım. Mesela İzmir Adnan Menderes. Yazın yine çok favori mekanlardan. Evet, gördüğünüz gibi çok yakın tarihte böyle. Bir de mesela burayı da bir ilerletelim. Bakalım neler göreceğiz. Hadi burayı Eylül yapmayalım da abi yazın gezelim ya. Aslında artık ekosistem de bozulduğu için yaz Eylül'de yaz devam ediyor ama neyse, biz Ağustos diyelim abi. Şöyle gene 3 gününden takılmalık. Aynen. Ver abi. Evet, gördüğünüz gibi burada da 568 liradan Opel Corsa'nızı alıp takılmaya başlayabilirsiniz. Tabi detaylarını okumayı unutmayın arkadaşlar. İşte depozitosu, teslimat mesela bak bazı şirketler 23 yaş ister. Mesela burası 21 yaş istiyor. En az bir yıl sürücü ehliyeti gerektirir diyor. Bazıları 3 yıla kadar isteyebiliyor bu arada gördüklerime kadar. Bunları tabi detayları okumayı unutmayın. Bu sizi yormasın. Yani sıkıntı yaşarsınız, iade problemi yaşarsınız. Detaylara bakmadan kiralamanızı yapmamanızı öneririm. Evet, sitemiz aslında hemen hemen böyleydi. Sizi de fazla tutmak istemiyorum. Zaten olayı kaptınız.
Şöyle geri gelelim. Böyle ana sayfada göstermek istediğim bir şeyler var mı onu bakmak istiyorum. Kaçırdığım, gözden kaçırdım. 50 TL'lik hediye çekinden bahsediyor. Bu arada aranızda ETS Tur çalışanları da olabilir. ETS Tur çalışanlarına özel indirimler varmış. İsterseniz bir tıklayalım, neymiş bakalım bir. Merak ettim. Yani ETS Tur çalışanlarına özel bir de %10'luk bir indirim varmış. Yani ETS Tur çalışanı olduğunuzu düşünün. %10 bir indirim alıyorsunuz. Bir de kiraladığınızın %5 parasını geri alıyorsunuz. Bir de siteye yeni üye olduğunuzu düşünelim. 50 TL'de oradan alıyorsunuz. Yani yaptığınız işlem 250-300 lira belki de yaptığınız işten kar ediyorsunuz. Yani cebinizde kalıyor. 250-300 TL cebinizde kalıyor. ETS Tur yani çalışanlara da ayrı bir şekilde faydalanabilirmiş. Onu da görmüş olduk. Umarız bu indirimler zamanla bütün halka doğru ilerlemeye başlar dileğiyle videomu kapatıyorum. Görüşürüz.
Evet, şimdi de kendiniz olduğunuz, anı yaşadığınız ve en önemlisi de gülümsediğiniz bir hayatla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.